Evet, onu ilk Türk siyasetinde ben söyledim.
Payız is coming ne demek?
<laughs> Onun çok ilginç bir hikayesi var. Bir, bir su içeyim müsaade ederseniz anlatacağım.
Buyurun, buyurun lütfen.
Şimdi tabii ben yabancı kelime kullanmayı çok sevmem. Payız Türkçe bir kelime. Bizim Iğdır'da kullanılan bir kelime. Anadolu'nun birçok yerinde de kullanılıyor. Payız sonbahar demek. Şimdi hatırlar mısınız Sayın Erdoğan ilk e, Cumhurbaşkanı adaylarıyla ilgili değerlendirmeyi <laughs> Allah <laughs> değerlendirmeyi yaptığında e, şöyle demişti. İşte Sayın Kılıçdaroğlu için e, Bay Kemal, işte öteki için e, e, Sayın e, İnce için işte e, Yürü Muharrem mi demişti? Bir, bir şey demişti. Yani her biri için bir şey demişti. Şu an hatırlamıyorum. Yanlış ifade ettiysem kusura bakmasınlar. Benim için de onun adını bile anmaya gerek yok demişti. Yani bizi kale almadığını ifade etmişti. Biz de Iğdır'da bir tabir var. Cüceyi payız sayarlar.
Ne demek o?
Yani ben ona atıfta bulundum. O zaman dedim ki şimdi siz kale almayın, cüceyi payız sayarlar. Bir sonbahar geldiğinde bir bakarız hele kimi kimi kale alıyor, kim kimi kale almıyor. Ee, cüce e, civciv demek. Bizim hmm. orada herkesin bahçesinde civcivi vardır. Benim de var. Civcivler e, işte yaz ayında büyürler ama kimse yaz ayında elli tane civcivim var, yüz elli tane tavuğum var demez. Çünkü oradan tilki kapar, bilmem ölür, hastalık gelir, şu olur, bu olur. En son sonbahar geldiğinde tavuklarınızı sayar, kümese kapatırsınız. O sizin elinizdeki net sayıdır. Ee, o yüzden de benim erkenden ben güçlüyüm, benim şu kadar oyum var falan demeyin. Hele bir o gün gelsin, yani o günde on dört Mayıs'tı. on dört Mayıs geldiğinde bir göreceğiz bakalım kimin e, kim kimi kale alıyor, kim kimi kale almıyor anlamında demiştim. Ee, sandıklar da açılmaya başlayınca ben de işte tam da o civcivleri saymanın zamanı geliyor manasında Payız is coming demiştim.
Şimdi reklama gideceğiz ama reklamlardan önce e, siz tabii programın başında e, bazı gazeteci arkadaşlarımıza da e, bir takım eleştirilerde bulundunuz. Onlardan da cevaplar var.